Selam, hoş geldin. Sana bir soru. Tarih kitapları sence de sıkıcı mı? O kalın, tozlu kitaplar, savaşlar, antlaşmalar. Uykun geliyor, değil mi? Ama dur, hemen gitme. Çünkü tarih kitaplarda yazandan çok daha tuhaf ve eğlenceli olaylarla dolu. Bugün yok artık dedirtecek ama hepsi gerçek beş tarihi olayı konuşacağız. Hazır mısın? Çayını kahveni al. Çünkü şimdi tarihin en absürt hikayelerine dalıyoruz. Hadi başlayalım. Orta Çağ'ın karanlık ve gizemli atmosferinde, Vatikan'ın yüksek duvarları ardında büyük sırlar saklanıyor. Papa, Katolik dünyasının en güçlü ve tartışmasız lideri. Herkesin gözünde bu makamı sadece erkekler doldurabilir. Fakat tarihin tozlu sayfalarında öyle bir hikaye var ki, duyduğunuzda aklınız başınızdan gidecek. Bir sabah Vatikan'da fısıltılar yayılmaya başlıyor. Herkesin erkek olduğu bir dünyada bir gün adeta bomba patlıyor. Papa aslında bir kadın. Bu haber kilise koridorlarından sokaklara kadar hızla yayılıyor ve herkesin dünyası alt üst oluyor. Efsaneye göre, Papisa Joanna adında bir kadın, erkek kılığına girerek yıllarca papa olarak hüküm sürüyor. Kimse onun gerçek kimliğini fark etmiyor. Zekası, bilgeliği ve liderliğiyle herkesi etkiliyor. Yıllar boyunca en yakınındaki kardinal bile bu sırrı çözemiyor. Ancak bir gün, büyük bir geçit töreninde, Papa at üstünde doğum yapıyor. Kalabalık bir anda donup kalıyor, herkes gözlerine inanamıyor. O an, yıllardır saklanan sır açığa çıkıyor ve ortalık tam anlamıyla karışıyor. Herkes şokta, Vatikan'ın kalbinde büyük bir skandal patlak veriyor. İnsanlar neye uğradığını şaşırıyor. Kilise tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşanıyor. Sonrası ise tam bir muamma. Kimilerine göre Papisa Joanna linç edildi, kimilerine göre ise bir manastıra kapatıldı ve hayatının geri kalanını orada geçirdi. Gerçekten ne olduğu ise tarihin karanlıklarında kaybolmuş durumda. Bazı tarihçiler, bu hikayenin aslında Protestanlar tarafından Katolik Kilisesi'ni küçük düşürmek için uydurulduğunu iddia ediyor. Ancak ilginç bir şekilde Vatikan'ın resmi kayıtlarında bu döneme dair bazı boşluklar ve atlanan yıllar olduğu da söyleniyor. Gerçek mi, efsane mi? Kimse kesin olarak bilmiyor. Ama bu hikaye, tarihin en büyük trollerinden biri olabilir. Belki de insan hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir efsane. Eğer bu hikaye gerçekse, Papisa Joanna tarihin en cesur ve zeki kadınlarından biri olmalı. Erkek egemen bir dünyada, kimliğini gizleyerek zirveye ulaşmak büyük bir cesaret isterdi. Efsane ise bile, bu hikayeyi yaratan hayal gücüne gerçekten şapka çıkarılır. Sonuçta ister gerçek ister kurgu olsun, Papisa Joanna'nın hikayesi yüzyıllardır insanları büyülemeye devam ediyor.
Orta Çağ'da hayvanlar mahkemeye çıkarılıp yargılanıyordu. İnanmazsın. Evet, yanlış duymadın. İnsanlar, hayvanları tıpkı insanlar gibi suçlu bulup yargı önüne çıkarıyordu. O dönemin adalet sistemi günümüzden çok farklıydı ve hayvanlar da bu sistemin bir parçasıydı. Mahkemelerde hayvanlar için savunma avukatları bile atanıyordu. Düşünsene, bir domuzun ya da bir horozun mahkemede savunulması. Domuzlar tarlaya zarar verdi diye, horozlar yumurtladı diye, hatta bazen tavuklar bile yasak yumurtladıkları için mahkemeye çıkarılıyordu. Hayvanların davranışları köylüler için büyük bir meseleydi ve bu yüzden onları yargılamak toplumsal düzenin bir parçası olarak görülüyordu. Fareler ürün yedi diye mahkemeye veriliyor, hatta idam ediliyordu. Mahkemeler bazen farelere köyü terk etme emri bile veriyordu. Tabii ki farelerin bu emre uyması beklenemezdi ama insanlar ciddiyetle bu davaları yürütüyordu. Hayvanlara verilen cezalar bazen ölümle sonuçlanıyordu. Hatta ördekler çok vakvakladı diye dava açılmış, mahkemede savunma yapılmış. Bir ördeğin fazla ses çıkarması, komşular arasında huzursuzluk yaratınca çözüm mahkemede aranıyordu. Savunma avukatları, ördeklerin masumiyetini kanıtlamaya çalışıyordu. Bu davalar bazen günlerce sürüyordu. O dönemin insanları, hayvanların da ruhu olduğuna ve cezalandırılması gerektiğine inanıyordu. Hayvanlar toplumun bir parçasıydı ve onların davranışları insanları etkileyebiliyordu. Dini törenlerde bile hayvanlar yer alıyor, bazen günah keçisi ilan ediliyordu. Bugün bize komik gelen bu davalar, o zamanlar ciddiydi. İnsanlar, adaletin sağlanması için hayvanların da yargılanması gerektiğine inanıyordu. Şimdi ise bu hikayeleri duyunca gülmeden edemiyoruz. Adalet anlayışları ve batıl inançları, tarihin en tuhaf aynalarından biri. O dönemin insanları için bu uygulamalar mantıklıydı. Çünkü dünyayı anlamlandırmak için farklı yollar arıyorlardı. Bugün ise bu hikayeler, geçmişin ilginç birer yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Bir dahaki sefere köpeğiniz terliği kemirirse, mahkemeye vermeden önce bir düşünün. Belki de sadece biraz oyun oynamak istiyordur. Geçmişte hayvanlara uygulanan bu ilginç adalet anlayışı, bize hem insan doğasını hem de toplumsal değişimi gösteriyor. Kim bilir, belki de tarihin en ilginç davaları bir gün yine gündeme gelir. Napolyon Bonaparte, Avrupa'yı titreten komutan. Savaş meydanlarında gösterdiği deha, onu tarihin en büyük askeri liderlerinden biri yaptı. Orduları önünde krallar diz çöktü, imparatorluklar yıkıldı. Ancak Napolyon'un karşısına öyle bir rakip çıktı ki kimse böyle bir şey beklemiyordu. Bu kez düşmanı ne bir ordu ne de bir generaldi. Karşısında tarihin en pofuduk isyancıları vardı. Bir gün Napolyon ve generalleri beklenmedik bir şekilde bir ordu tavşan tarafından kovalanıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Savaş meydanlarının korkusuz lideri, minik tavşanların hedefi olmuştu. Olay, Napolyon'un büyük bir zaferinin ardından düzenlenen bir av partisinde yaşandı. Kutlama için yüzlerce tavşan getirildi. Herkes keyifli bir gün geçireceğini sanıyordu. Masalar kuruldu, davetliler toplandı, kafeslerdeki tavşanlar ise serbest bırakılmayı bekliyordu. Fakat kafesler açıldığında, beklenenin aksine tavşanlar kaçmak yerine Napolyon'a ve generallerine saldırmaya başladı. Tavşanlar, Napolyon'un bacaklarına tırmandı, etrafta panik ve kahkahalar yükseldi. Kimse ne olduğunu anlayamadan ortalık bir anda karıştı. Komutanlar ve davetliler, tavşanlardan kaçmak için panikle at arabalarına koştu. Napolyon ise arabasına atlayıp minik isyancılardan güçlükle kurtulabildi. O gün, büyük komutanın gururu, pofuduk bir ordu tarafından sarsıldı. Sonradan anlaşıldı ki, bu tavşanlar aslında evcilmiş. İnsan görünce korkmak yerine yiyecek beklemişler. Aç kalan tavşanlar, Napolyon ve ekibini havuç sanıp peşlerine düşmüşlerdi. Binlerce aç tavşan, tarihin en büyük komutanını kaçırmaya yetmişti. O gün, Napolyon'un karşısında ne kılıç ne de top vardı. Sadece aç ve sevimli tavşanlar vardı. Bazen tarihin en büyüklerini bile, en pofuduk ordu alt edebilir. Bu olay, gücün her zaman kas ve silahla ölçülmediğini, bazen en beklenmedik rakiplerin bile zafer kazanabileceğini gösteriyor. bin altı yüz altmış altı Londra yangınında halk, yangının suçunu kedilere atıyor. Kediler şeytanın ajanı sanılıyor, binlercesi öldürülüyor. Sonuç? Fareler şehri istila ediyor, veba salgını başlıyor. Kediler aslında şehri koruyan kahramanlarmış ama insanlar bunu çok geç anlıyor. Cehalet ve batıl inanç felaketi büyütüyor. Yangının sebebi bir fırıncıydı ama insanlar en masum olanı suçladı. Bazen en büyük tehlike mantıksız korkulardan gelir. Titanic'ten kurtulan tek Japon, Masabumi Hosono, ülkesine dönünce kahraman değil, hain ilan ediliyor. Japonya'da onurla ölmek kutsal, hayatta kalmak ise utanç. Hosono işini kaybediyor, toplumdan dışlanıyor, ailesi bile etkileniyor. Oysa adam sadece hayatta kalmıştı. Batı'da kahraman, doğuda korkak sayılıyor. Kültürler, kahramanlık ve onur kavramlarını bambaşka yorumluyor. Bazen hayatta kalmak, ölmekten daha zor olabiliyor. Gördüğün gibi, tarih sadece ciddi değil, bazen de çok komik ve absürt. Ama bu tuhaf hikayeler, bugünkü dünyamızı şekillendirdi. Her saçma olay, insanlığın hatalarını ve derslerini gösteriyor. Daha fazla absürt tarih hikayesi için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.